Evet, konu değerlendirme sorularına devam ediyoruz. Üçgenlerle alakalı sekizler derse hoş geldiniz diyeyim. Ee, yukarıda verilen K L M üçgeninin açı ölçerler şekildeki gibi yerleştiriliyor. Açı ölçerlerde verilen noktaların ölçü değerleri yazılmıştır. Verilenlere göre kenarların uzunlukları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir demiş. E, biliyorsunuz ki açı ölçer tutunduğu e, şu göbek kısmını koyduğunuz yeri e, aralığını gösterir. Burada e, bu aralığı altmış ile yüz yirmi arasında olduğunu gösteriyor. Yani yüz yirmiden altmış çıkarırsanız şu açı altmış dereceymiş. M açısı. Ardından elli ile yüz arasını gösteriyor. yüzden elliyi çıkarırsanız şu açı elli derecedir. Yani K açısı. E, elli altmış daha yüz on. Üçüncü mecbur yüz seksen eksi yüz on yetmiş derece olacaktır. Verilenlere göre kenar uzunlukları arasındaki ilişki hangisidir demiş. Büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar vardır diyeceğiz. yetmişin gördüğü K M en büyük kenar. altmışın gördüğü K L. Sonra ellinin gördüğü M L olacak. Bakın altmışın gördüğü K L, yetmişin gördüğü K M en büyük, altmışın gördüğü K L en küçük de ellinin gördüğü M L kenarı. Evet, katlama sorusu. Daha evvel de çözmüştük benzer. S B S'de zamanında çıktığı için böyle bir soru. L G S veya S B S herhangi birinde. Bu konu olarak ekstra soru olarak anlatılmaya başlandı. Çeşitkenar üçgensel bölge şeklindeki bir kağıdın A B kenarı B C kenarının üzerine katlanıp açılması sonucunda eğer kenar kenarın üzerine geliyorsa çocuklar o açının açı ortayı e, bulunuyor demektir. Yani o kat çizgisi, bakın B K kat çizgisi nedir? Açı ortaydır. Eğer e, kenarlar yani köşeler ucuca gelecek şekilde katlanıyorsa o kenar ortay. Ama kenar kenarın üzerine geliyorsa ve katlanıyorsa kat çizgisi açı ortayı gösterecektir. Yukarıdaki geometri tahtasında lastikle A B C üçgeni oluşturuluyor. A B C üçgenin açıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi burada B ile C açısı eşit olduğu belli gibi çocuklar. Bunu nasıl anladığımı şöyle anladım. Bir kere eş açı karşısında eş kenarlar vardır. O şekilde anladım. Şu tamamladığınızda bakın. A B kenarı kaça kaç gençler? bire iki. A B kenarı dikeyine yatayına bakın bire iki. Bunu kim görüyor? C açısı.
Ardından B açısı kimi görüyor? A C kenarı. Peki A C kenarının dikeyini yatayını çizin bire iki. Yani A C kenarı da bire iki. Bunu kim görüyor? B açısı. Dolayısıyla C açısıyla B açısı aynıdır diyebiliriz. Buradan hani Pisagor e, yapmamıza gerek de yok aslında. Pisagor'dan da çıkar bire iki. Ardından A'nın gördüğü kenara bakıyoruz. A açısının büyüklüğünü tahmin edebilmek için diğerlerine göre B ile C eşit çıktı. İkisi de bire iki, bire iki. A'nın gördüğü şu B C kenarının dikeyini yatayını çiziyorum. bire bir, iki, üç. bire üç. Dolayısıyla A'nın gördüğü bunlar bire iki iken bu bire üç ise A'nın daha büyük olduğu B ile C'nin ikisi de bire iki yataya çizildiği için yatay dikeye birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla doğru cevap Bursa. Gamze geniş açılı bir K L M üçgeni çiziyor. Geniş açılı olması burada mühim. Çünkü bir üçgende eğer bir tane geniş açı varsa diğerlerine mecbur dar açı düşecek. Dolayısıyla bu yüz derecenin gördüğü L M kenarı en büyük adam olacak. En büyük kenar. Bu kenarda dursun. Simetri aynası yerleştiriyor. K noktasının simetri aynasına göre simetrisini alıp K üssü noktasını işaretliyor. Simetride kural bellidir gençler. Dik mesafedir. Dik uzaklık. Bakın dik uzaklık alınır. Ve K N N ise görüntüsünün uzaklığı da aynaya olan uzaklığıyla kendisinin aynaya olan uzaklığı birbirine eşittir. Bazı uzunluklar veriliyor demiş. K N sekiz santimetre. Şurası sekiz. Burası sekiz ise bir kere K üssü N de sekizdir. Sonra bunun M N ile yani diğer şu simetri aynasının şu boyuyla M N uzunluğuyla ilişkisini veriyor. Yani M N'yi dört ile çarpıp üçe böldüğünde sekiz olacakmış. Çünkü K üssü N de sekiz. Görüntüyle e, cismin aynaya olan uzaklığı eşittir bu kuraldan. Buradan tersten gidip biz M N'yi bulabiliriz. Kimi üçe böldüğünüzde sekiz olur. sekiz kere üç yirmi dört. Demek ki yukarısı yirmi dörtmüş. dört ile kimi çarparsan yirmi dört olur. Gene tersten gidiyoruz. yirmi dört bölü dört altıdır. Yani M N altıymış. Burada mis gibi bir dik üçgen var. üç, dört, beş üçgeni özel üçgenler dördün iki misli sekiz, üçün iki misli beşin iki misli beş kere iki. Burası da on olacak. Şimdi e, D M uzunluğu santimetre olarak doğal sayıysa en az kaç santimetredir dedi. Biz daha en başında size dedim ki yüz dereceyi gördüğü için L M kenarı bu üçgendeki yani K L M üçgenini alırsam şöyle en büyük kenar L M olmak zorundadır. Çünkü bir üçgende eğer bir yer geniş açıysa diğer açılara mecbur dar açı düşecek. seksen kalıyor ikisine. Yani o zaman L M en büyük kenar oluyor. E biz K M uzunluğunda on santimetre bulduk. L M'nin ondan kesinlikle büyük olması lazım. ondan büyük en küçük sayı, en az sayı kimdir? on birdir.
Beden eğitimi öğretmeni öğrencilerini bir basket maçına hazırlamakta ve öğrencilerine sahaya nasıl dizilmeleriyle ilgili bir taktik vermektedir. Gamze Melda'nın beş metre kuzeyine, Melda Meryem'in altı metre batısında. Verilenlere göre Gamze ile Meryem arasındaki uzaklığı bulunuz demiş. Bir de yan tarafa yön çizmiş. Gamze Melda'nın beş metre kuzeyinde ise Melda aşağıda o zaman. Gamze yukarıda. Çünkü Gamze Melda'nın kuzeyinde. Kuzey yukarıda bak fark ettiyseniz. Şurası beş metre. Melda Meryem'in altı metre batısındaysa Meryem doğuya düştü o zaman şöyle. Çünkü batı fark ettiyseniz sol taraf Melda'nın altı metre batısında, yani solunda kaldı diyebiliriz. E burada fark ettiyseniz bir e, kesin dik üçgen oluşacak. Çünkü şuralar dik biliyorsunuz, dik mesafeler. E bize Gamze ile Melda'nın arasındaki, özür dilerim, Meryem'in arasındaki mesafeyi soruyor. Yani hip, hip bulacağız. Hipotenüs. beşin karesi artı altının karesi. yirmi beş artı otuz altı altmış bir. Karesi altmış bir olan sayının kendisi karekök altmış birdir. Bitti. Verilen taslak üçgeni Emine defterine çizecektir. Bu üçgenin defterine çizmesi için üç araç verilmiş. Hangisi ya da hangileri kullanılmalıdır? Bundan bahsedilmiştir derslerde. Bir kere ne çizmiş? yirmi santim çizmiş. Bu uzunluk ölçüsü. E, uzunluğu neyle ölçersiniz? Metreyle, cetvelle. Cetvel lazım. E, sonra ne bulmuş? Açılar yazmış. E, açıysa madem açı ölçer lazımdır. Pergel. Bunu da gerekli değil biliyorsunuz ki gençler. İki açı bir kenar verildiğinde e, kullanılmasına gerek yok. Bir kenar iki açı verildiğinde daha çok e, başvurduğumuz. Cevap bir ve üç.